Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tekrardan pkxd oynuyoruz. Biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. pkxd artık sular altında kaldı. Olamaz. Evet. Arkadaşlar ilk olarak ben böyle bir sürü yeni sadık dosta sahip oldum. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane sultan papağanı var. İlk sırayla sayalım. Bir tane köpek, teknolojik rakun, puk. Zaten bunlar vardı. 3 tane sultan papağanım oldu. Güvercin var. Bir de granül şeker sultan papağanı geldi. Yaban domuzu, kış köpeği falan. Asıl iyi olanlara geldik. Nebula kirpim oldu. Gerçi belki o vardır da. Nebula kirpim var. Granül şeker ornitorenk var. Tukan var. Aksolot var. Karabaykuşu var. Bir de bu yeni gelen şey var. Hip hopçu tavşan var. Ondan çıktı bana. İki ayaklı rengeyi var. İki ayaklı tek örgüçlü de var. Bu da iki ayaklı keyifsiz tek, iki ayaklı tek örgüçlü keyifsiz deve olacak. Tam ben ayıcağı veririm yaptım ismini. Binek partici Doğan var. Svetba var. İki tane Svetba var. İki tane de Blueberry var. Eğer ikisinden de bir tane gelirse, ikisinden birine bir tane daha gelirse yani onları birleştirebilirim. Mobile blok varmış. Takas, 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 takas edelim. Takas, takas. Ya takas etmiyorum. Dükkana bakalım, göbek atalım. Dükkana bakalım. Bakalım. Bakın arkadaşlar bunlar. Ben arkadaşlar bu arada o Sweet Boy Blueberry falan parayla aldım. Belki ama bak belki diyorum. Niye kapanıyor? Burada değil ki o. Ay Allah'ım çıldıracağım ya. Nerede? Yok. Paketler. Ay nerede ya ben? Belki bunlardan da alabilirim. Şu ya bir tane olandan alırım ya da beşli olandan alırım. Ondan sonra yeni evime Evim var. Evim arkadaşlar. Bakın benim 3 tane evim var. Bir tane bunu yeni aldım herhalde. Evet, yeni almıştım bunu. Bunu böyle parti evi olarak gibi kullanıyorum. Parti evi gibi kullanıyorum. Şöyle. İşte değişik değişik şeyler var yani. Bunu böyle çok kullanmıyorum. Sadece eğlencesini aldım. Böyle diğer odaya geçebiliyoruz. Buradan bir parkur şov yaparak diğer odaya geçiyoruz. Tuvalet var. Ondan sonra kule falan var. Yani her şeyi bir eve sığdırmaya çalıştım ama işte pek de güzel olmadı. Diğer eve bakalım. Yani bu zaten aynen, sadece birkaç yeni şey ekledim ben. Yine de bir herkese tekrardan göstereyim. Böyle karşınızda böyle balonlu böyle bir karşılıyor sizi. Buralar zaten hep böyle. Aa, bunlar niye böyle beyaz olmuş ya? Renk değiştirme güncellemesi geldi herhalde ondan. Halı falan. Kötü olmuş ya. Burada da soba var. Her tarafta soba. Aa, bunların da rengi kötü olmuş ya. Heh, Allah'tan yaklaşınca düzeliyor. Dur. Düzelteceğim bunları. Çok sinir oldum ya şu an. Çok üzüldüm. Yatağı da maviye boyayalım. Lavaboyu neye boyayacağız? Lavaboyu yeşile boyasam. <laughs> Neyse öyle boyadım. Bunu da kırmızıya boyayayım. Bunu mavi. Yok sarı. Ay. Yeşil. Kırmızı. Yok. Pembe. Ve mavi. Böyle iyi. Ne yapmıştım? Onu yeşil yapmıştım. Neyse bu da yeşil güzel oluyor. Yakışıyor. Bu maviydi hatırlıyorum. Uf. Niye renk güncellemesi geldi yani? Tamam gelsin. Çok güzel. Ama yani niye eşyaların rengi değişiyor arkadaş? Onu anlamıyorum. Eşyaları böyle güzel yani kardeşim. Niye değiştiriyorsunuz?
Tamam. Evet arkadaşlar, böyle işte. Buraları zaten biliyorsunuz. Buraya yeni konfeti koydum. Buraları düzenledim işte. Burası böyleydi. Bak buraya böyle bunu koydum. Buraya bunu koydum. Bunu koydum. Bunları koydum böyle. Buraya böyle çok güzel dizayn ettim. Buraya da şey koydum. Vantilatörü, tuvaleti gösterdim. Bitki falan koydum, süs. Burada zaten böyle herhalde, buraları biliyorsunuzdur. Yani buraya yeni bir şey gelmedi yani. Heh, bu var. Daha fazlasından yok. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, bu örümcek ev, ben size söyleyeyim. Şimdi buraya bu unicorn'u falan koydum. Kendi fotoğrafımı koy. Aa, ikisi de aynı olmuş. Burayı böyle dizayn ettim, çok güzel. Böyle. Daire şeklinde gibi. Yarım daire diyeyim. Buralar böyle oturma yeri. Dört yana şey koydum. Böyle televizyon koydum çünkü her tarafta koltuk veya başka bir şey olduğu için her tarafa koydum. Yani istersen gel buraya oyna. İstersen buradan oyna. İstersen de böyle TV izle ya. Daha ne olsun. Burası burayı yarım kalmış. Burası tuvalet. Burası benim odam olacak. Yatak, yatak, yatak. Yatak, yatak. Yatak, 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 yatak. Yat, yatak. Yat, yatak. Yatak, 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 yatak. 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 Yatak, yatak, yatak. Ey. Param neden 10.000'e düştü sorusuna cevap veriyorum. Aha şu ev yaptı. Bu evi böyle güzel yapacağım diye bütün para gitti. Dolandırıldım. <laughs> Şaka şaka.
Evet, yukarı çıkalım. Yukarıya bakalım. Yukarısı böyle değişik değişik renkli. Buralar boş. Sizce buraları ne koyayım? Mesela parti yeri olabilir. Partileme yeri olabilir. Buralara. Bak boşta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani burayı da saydım. Hatta buraya bir şey yapılır yani 7 diyeyim. 7 tane falan boş oda var. Yorumlara yazabilirsiniz. Şuraya şunu koy diye. Arkadaşlar bu da böyle. Bunun ne için olduğunu soracaksanız insin. Heh. Üstüne çıkıyorsunuz. Atlıyorsunuz böyle pat. Evden çıktım. Arkadaşlar. Ondan sonra hemen böyle mesela yeni oyunlar falan var. Onları göstereyim. Arkadaşlar öncelikle sizden bir saniye istiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Biraz şeye gidelim. Şu petlerden birini çıkarayım ya. Hangisini çıkarsam? Blueberry. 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 Okunuşu. Piu. Piu piu piu. Piu piu piu. Hoş geldim. Hoş geldim. Hoş gel. Bu ne? Oğlum bu ne lan? Ha? Ne istiyorsun kardeş? Karabaykuşu veririm sana. Blueberry. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Heh. Takas edeceğimi zannediyor. Beni güldürme ya. Beni güldürme. Beni güldürüyorsun dostum. Abla.
Çağır hadi abla. Takas edelim mi? He? He ablacığım. Bak bende böyle iki ayaklı rengi var. Şey var. Hadi ablacığım. Ramazan'dan kalma benim bilek hali var. Hadi ablacığım. İster misin? Evet. Evet. Ben buradan çıkıyorum ya şimdi. Sinir oldum onlara. İki ayaklı gökkuşağı tek boynuz mu? Evet arkadaşlar. Bir arkadaşımı çağırdım. Arkadaşım geldi. Haber vereyim tekrardan. Beni de alın, beni de alın, beni de alın, beni de alın. Musallat olurum size. Aa. Hop. Diyeyim dur ya. Ya bir binebilir miyim acaba? Acaba. Davet ettim. Huu, bak. Alsana. Al Keloğlan, senin keyfini yerine getirecek bir elma. Alsana. Alsana. Allah'ım. Alsana diyorum sana. Al. Bak. Burada işte. Alsana. Ne oluyor? Ortalık karıştı. Bu ne? Büyü mü yapıyorsun? Bakayım. Heh, sağlık dost takas edelim. Haydi bakalım. Ne vereceksin? Blueberry. <laughs> Verir misin?
Veremem. Veremem. Blob. Blob'a ne vereyim? Efsanevi pet de yok ki bunların dışında. Delireceğim. Hip hopçu tavşan. Ne vereceksin? Üzgünüm. Nebula kirpi. Neye gülüyor? Ha? Komik bir şey mi var? Aa, bu Özgüç TV'deki Vesile'nin binek ve su altı hali değil mi? Bak bu var bende de. Bu da var. Bu da var. Kaç tane binek var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane binek var. Üzgünüm. Nereye götüreceğim? Ay biri sadık dost takas edelim mi diyor. Ben neredeyim? Kamera yamuldu. Ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Bu ne? Motor havada uçuyor. Ne oluyor? <laughs> Oyun bug'a girdi. Allah'ım delireceğim. Oyun bug'a girdi. Düt düt. Sesi de açalım. Fullleyelim ses. Aa, ses gelmiyor. Ayarlardan mı kapattım yoksa? Heh. Biraz da oyunları göstereyim. Oho, bu motor oyunlara varasıya kadar var ya. Drift attı. Ya gir. Alo. Alo. Uuu. Premiumlu kostüm değil mi ya bu? Ay yeni yılında vardı herhalde. Biliyor muydun? Üstelik artık biraz daha hızlı okuyamadım. Allah.
Hurra! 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 Saldır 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 saldır. Hop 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 hop. Şuradan geçtik mi? Hop, buradan zıpla, uç buraya. Buradan zıpla. Buradan geç. Buradan gir. Buradan ilerle. Düş. Çık. Zıpla. İlerle. Gir. Bitir. Evet, güzel oyundu. Nereye gitti? Sağlık dost takas edelim mi? Üzgünüm, ışınlandım bile. Bakalım hediye gelmiş. Araç sür. Bakalım. Gel buraya. Beni. <laughs> Ne yazıyorum? Evet. Video oyunu. Video. Gel. Gitsene. Robot'ta daha güzel oyunlar var. Üt üt. Çekilin yoldan. Bu. O piti piti. Bu. Bunu seçtim. Çok eşit bir o piti piti ile bunu seçtim. <laughs> Bu nasıl bir şey? XD Champions. Bu oyun sanki bir kere daha vardı ya. Aa, evet hatırladım. Vardı bu. Vardı bu bir ara. Heh. Bulamıyorum. Ha. Şimdi bana bir Glitch'in lazerleri. Flicker bunu görse Glitch'i mahveder. O sırada admin O sırada adminin tek bir şıklı glitch yok etmesi. Puh. Hop. Geçtik. Bir oradan bir buradan lazerler geliyor. Aa! Allah! Oradan mı geliyor? Gidiyor mu? Geliyor mu gidiyor mu? Seviye tamamlandı. Alsana. Maxi'nin video oyunları. Ya bu nasıl bir video oyunu ya? Maxine. Aa! Al sana. Bu da işte. Al sana. Bizim duyular hep bir pembe. Of, yarısı gidiyordu. Ah, ah, ah. Uy. Az kalsın gidiyordum he. Oh, Allah'tan seviye tamamlandı. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 0 başla. En kolay oyun ya. Bu kadar kolay oyun mu olur? En önde ben varım şu an. Sanki hiç gitmiyormuşum gibi geliyor ya. Ben bir tane engel çıksa vallahi üstüme. Oh! Sonunda. Uuu. Ağla diyor. Sen ağla. Woo. Bu ne demek oluyor? Niye sıfır sende? Sende niye sıfır? Onda niye sıfır ya? Bende niye 21? Wow. Uf, uçmalı modu açmış. 750. Bu oyun modunu çok seviyorum ya.
Video kayıt butonu nerede acaba? Aa, bu sefer deniz kızı kuyruklu girdi. Ya ben de değişik değişik girmek istiyorum. Glow için özelliği değil bu. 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 <laughs> Son anda şey. <gasps> Allah. Kim bu? Hangi şey? Ha! Ha! Lan beni takip ediyor bu. Lan. Aa, Özgüç TV falan varmış. Oh! Çok şükür ya Rabbi. Dedikodu mu haber mi? Oh. Tabii ki erkekler olarak haber. Sevimli takımın rengine bayağı. Dedikodu ne abi ya? Dedikodu ne acaba? Hayırdır? Hayırdır Özgüç TV falan. Arkadaşlar arkadaşlar hızlı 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 hızlı. Hadi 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 hadi. Yaparız yaparız takım yaparız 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 yapardık. Çok kolay çok kolay hadi. Allah'ım. Delirmemem için bir sebep söyler misin bana? Ha. Onların şimdi fazla kişi vardı onlarda. Yine hurda olunca tabii ki. Bu masa çıktı. Arkadaşlar bir saniye. Şşş, anne. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar.
Video devam ediyor değil mi?
Çınar, anneannem
Anne bir saniye.
Aa, ama ona bir
Anne arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım nereye götürecek bizi. Ay. Bugün de zaten okulda düştüm arkadaşlar. Dizim acıyor. Kanadı birazcık. Evet arkadaşlar. Oyuna davet ediyor da ben niye gidemiyorum? Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir bayağı bir abone olalım arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.